Ha. Tamam. Tam sıkmıyor orası. Biraz gevşek konuyor.
Şimdi eski videolarıma bakıyorum. Eski YouTube videolarıma.
Ee?
<laughs>
Hani ben bakmıyorum size.
Pamuk önce aşağıdan yukarıya doğru sündü. <laughs> Ondan sonra da televizyonun önüne çıktı. Bak bak bak. Bu da eski muhabbet kuşlarımın videosu. Görüyor musunuz? Ne yapıyorsun kızım? Pamuk? Ne zamanın videosuymuş bu? Ne kadar önce? Yaklaşık ha. Bir yıl öncesinin videosu. yüz altmış yedi görüntüleme almış. Görüyor musunuz Pamuk'un tepkisini? Bakın. İzleyelim bakalım ne yapacak. Kızım. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Paşa ve Refika. Kuşlarımın adı. Yeni gelmişlerdi, daha alışamamışlardı. Kızım, ne yapıyorsun? Orada yok kız, orada yok kız. Arkada nerede gezecek? Çekil oradan, elekçi. Çekil oradan kızım, orada değil. <coughs> Şu mavili olan erkek. Öbürü kız. Paşa ve Refika.
Bunu hallederken bir yandan da Şunu kalanı, bu normal bir hortum. Ee, normal bir hortum ya olmadı.
Buradan çift yaparsak çiftli pipodu.
Olmadığı için şunu kullanacağım. İsterseniz ilk önce bunu oraya alalım. Şu tarafını bırakıyorum.
Hı hı. Bak bak bak. <laughs> Görüyor musunuz? Yakalamaya çalışıyor. Elini ayağını uzatıyor.
Elinizde ağzınızı malzemeleri
Bak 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 bak.
Hatta
Şöyle tutayım. Ha. Tam karşıdan görün.
İşte bu normalde biraz oluyor. Ne yapacağız şimdi? Etrafını yapıştıracağız. Yapıştıracağız. Daha sonra.
Kızım, o televizyon yavrum. <laughs>
İlk önce
Arkada yok, arkada yok. O önde görünüyor, arkada görünmez. Yavrucuk. He. Ne yapacaksın şimdi? Bak bak bak. Aman. <laughs> Bak bak bak. Kuyruğunu, ağzıyla kuyruğunu yakalamaya çalışıyor.
yani yapışmasını sağlayan kısmı şu şekilde vurup bunu şu şekilde kapatıyoruz. Yine sağlam olması açısından şuralara da geçirelim.
İşte kızım evde iki tane kedi var diye kafesim boş kaldı. Yoksa yemi, yemli, otomatik yemli, edevatı, kafesi, mafesi tam takım temiz yıkadım.
Hızlı olması
Bakımını yaptım, duruyor balkonda. Şimdi evde iki tane kedi olunca tabii kuşları korumak gerekiyor. Doğal içgüdüleri. Kızım oraya girme yavrum. Heh.
sağlam olması.
Doğal içgüdülerini hesaba katmak lazım. Yani bugün sokak köpeklerini de kısırlaştırıyorlar.
Ekstra olarak şimdi şuna silikon dolduralım.
İşte yemeğini suyunu veriyorlar da onun doğal içgüdülerini hesaba katmıyorlar.
Silikon kısmını
Kısırlaştırınca işlem bitti zannediyorlar. Sokakta, çarşıda, pazarda bir sürü sokak köpeği var. İstediğin kadar e,
şöyle göstereyim size.
o e, şeyi kulağına istediğin kadar küpele, istediğin kadar kısırlaştır. Onun doğal bir içgüdüsü var, doğal yaşam tarzı var. var.
Kopartıyorum.
Çok sıcak.
Onun fıtratında olan şeyler var. Onları engelleyemezsiniz.
Yine aynı zamanda hızlı yapıştırıcı anlatıyorum. Normalde eski yapıştırıcı arkadaşlar herhangi bir zararlı şey bırakmıyor. Ama iyice yıkamanız lazım. Hızlı yapıştırana döküyorum ki herhangi bir akma neden olmasın.
Hı. E kızım, ne yapıyorsun?
Tamam. Gördüğünüz gibi işlem var.
Kızım her gün etini yiyorsun zaten. Et çorbanı yiyorsun zaten.
Son kez hızlı yapıştırıcıyı şuraya süreceğim. Bir sabitlemiş olayım. Ama bu kez
Ete doyuyorsun her gün. Kuzu.
oraya değil de
<laughs> Yani. Kızım. Televizyonu bozarsak anne de seni bozar vallahi. Gerçi kıyamıyor hamilesin diye de. Her gün beş sefer soruyor. Mehmet, kedilerin yemeğini verdin mi? Mamasını verdin mi? Tuvaletini temizledin mi? Suyuları, suları var mı? Hani bunların e, bakımına, temizliğine ben, ben bakıyorum ya. Hani ev,
Bunda olur.
yani kendisi pişiriyor, hazırlıyor yemeğini.
Önce onu yapsam da kenarını yapıştırıcı sürsem daha olmaz mı?
Onların verilmesi, bakımı, temizliği bana ait.
Normalde burası akvaryum
Balığın da, akvaryumun da bakımı, temizliği bana ait. De nasıl olduysa anlamadım.
Önce bunu yıkamadan sonra
Aşağı yukarı yedi buçuk sekiz santimlik bir e, Malawi cikletimin sadece solungaçlarına kadar kafasını yemişler.
kazıyıcı, hızlıca onu yapıştırıcı
E bir de mübarek oradan ne istiyorsun? Acıktıysan hepsini ye. Yani yedi buçuk sekiz santimlik Malawi ciklet. Küçük bir şey de değil ki.
çok güzel oldu.
Ağzınıza da sığmaz. Nasıl yediniz o solungaçlarına kadar?
Ben onun fonksiyonunu değiştireyim. Yuvalı banyoluk haline getireyim.
Kızım, ne yapıyorsun?
Sizce nasıl oldu? Yorumlarda
Nasıl yuvalı kalacak.
Pamuk, kızım. Şşt. Ha.